Lock.
6 milde dost kollarımız Kartal.
Şu an seviyemiz 150 hocam.
Tamam hocam, ben arkanızın arkasındayım.
Mutabık takip ediyorum.
Altitude. Altitude.
Oo, arkadakine full engage'im, defensif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Bingo. Bingo.
Gazi Hançer 67 VID sonucu 2 uzun 2 kısa droplu F-16. Mutabık blok 52 plus görünüyor.
52 plus alındı, takibe devam ediyoruz.
67.
Peki hocam, ben sizin vekinizde öndeki kilit olarak devam ediyorum bilgi. Sağ taraf.
Anlaşıldı. Liderleri manevra.
Üstten kat ediyorum.